Ardahan'ın kadim tarım kültürünü, toprak bilgisini ve kavılca buğdayının bilimsel değerini görünür kılmak amacıyla beş Aralık Dünya Toprak Günü kapsamında düzenlediğimiz Buğdayın Atası Ardahan Kavılcası Etkinlikleri iki programına hoş geldiniz. Fatih Cineviz'i konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Değerli üreticilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Ee, çok değil, böyle bir altı yıl kadar geriye gidelim. Ee, iki bin on dokuz yılının içerisinde olduğumuzu farz edelim. Bir sohbet ortamında birisi bize deseydi ki, e, tüm dünyada etkili olacak bir pandemi salgını yaşanacak, arkasından savaşlar ortaya çıkacak, tedarik zincirlerinde kırılmalara neden olacak, gıdaya erişim imkansızlaşacak. Bunları söyleseydi herhalde ya güler geçerdik ya da felaket tellallığı yapma diye kızardık kendisine muhtemelen. Ama bunların hepsini yaşadık. Şimdi gıda milliyetçiliği diye bir kavram literatüre eklendi. Artık, e, ülkeler ekonomik güçlerinden bağımsız şekilde istedikleri an gıdaya erişemez hale de gelebiliyorlar belli zamanlarda. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra bunları da hep beraber gözlemledik, yaşadık. Bunun devamında tabii karamsar bir tablo çizmek adına bunları söylemiyorum ama, e, bazı şeylere de hazırlıklı olmak lazım diye altını çizmekte fayda var. Şimdi de küresel iklim değişikliğine bağlı kuraklık beklentileriyle ilişkili bilim adamlarımızın, dünya bilim adamlarının tespitleri var ve önümüzdeki sürecin çok da, e, hayra alamet olmayacak şekilde, e, gelişmeler göstereceği noktasında öngörüler hakim. Biz Tarım ve Orman Bakanlığı olarak son zamanlarda tam da bu konunun üstüne, e, odaklanmış şekilde Türkiye'de üretimin planlanması çalışmasını hayata geçirmek adına, e, iki yılı aşkın süredir çok ciddi çalışmalar, e, gerçekleştirmekteyiz. Burada artık şunu konuşmaya başladık. Örneğin Konya Ovası Türkiye'nin hayvancılık ve buna bağlı olarak, e, entegre tarımsal üretim konusunda Türkiye'yi besleyen o Konya Ovası'nda su kısıtlılığı nedeniyle artık mevcut tarımsal üretimin sistemsel olarak sürdürülebilir olmadığı noktasında bir düşüncede hakim olmaya başladı. Bu, bu üretimin artık farklı bölgelerde, e, bundan sonra vücut bulması anlamına da gelir. Dolayısıyla ülke olarak bazı şeylere hazırlıklı olmak adına kendi bölgemizle ilgili bunu söyleyelim. Eğer Konya Ovası artık Türkiye'nin tarımsal üretim merkezi, e, olma noktasındaki, e, iradeyi sürdüremeyecekse bu üretim bir yere kaymak zorunda.
İşte içinde bulunduğumuz Doğu Anadolu bölgesi de Türkiye'de su kısıtlılığı noktasında en pozitif bölgelerden biri olması münasebetiyle burada buna hazırlıklı olmak ve bu üretimi artık bu bölgede gerçekleştirme noktasında ki o beklentiye cevap vermek anlamında hepimizin bu çalışmayı şimdiden başlatmasında fayda görüyoruz.
Hepinizi Ardahan Ticaret ve Sanayi Odası adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada bir tarım ürünü konuşmak için değil, bu toprakların on üç bin yıllık hafızasını, yani buğdayın atası Kavılca'yı ikinci kez düzenlediğimiz bu anlamlı etkinlikte onur, onurlandırmak için bir aradayız. Biliyoruz ki modern dünya sağlıklı ve doğal gıdaya yeniden yöneliyor. Tam da bu noktada Ardahan'ın sert iklimine direnerek genetiğini koruyan kavılca buğdayı bizim için sadece bir tahıl değil, geleceğe yönelik stratejik bir üründür. Değerli konuklar, Ticaret ve Sanayi Odası olarak vizyonumuz şudur ki, Kavılca yalnızca sofralarımıza tat bırakan yerel bir lezzet olarak kalmamalı, Ardahan'ın dünyaya açılan güçlü bir marka değeri haline gelmelidir. Bu ürünü işlemeli, paketlemeli ve katma değerli bir marka haline getirip şehrimizin ekonomisine kazandırmalıyız.
Erzurum Orman Bölge Müdürü ve şahsım adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Toprak Günü vesilesiyle Ardahan Üniversitemizin düzenlemiş olduğu İklim Değişikliği ve Toprak Verimliliği Sempozyumuna, sempozyumunda burada sizlerle birlikte olmaktan inanılmaz bir keyif duyuyoruz. <clears throat> Toprak, hepinizin malumu olduğu üzere yaşamın temeli, bütün ekosistemlerin başlangıç noktası, ülkemizin ve geleceğimizin en kıymetli doğal varlıklarından birisidir.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Ardahan Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Öztürk Emiroğlu'nu arz ederim.
Sayın Vali Vekilim, şehrimizin değerli protokolü, değerli akademisyenler, değerli öğrenciler, değerli üreticiler, hepinizi Ardahan Üniversitesi adına hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ben edebiyatçıyım ya, Veysel'in, Büyük Veysel'in şiiriyle gireyim, sonra da metinden birkaç noktaya dikkat çekeyim. Dost dost diye nicesine sarıldım, beyhude dolandım, boşa yoruldum. Her türlü isteğim topraktan aldım, benim sadık yarim kara topraktır diyor.
En sadık yar o. Sonra diyor ya, kazma inen belinen kazdım onu ve ne istedimse verdi. O yüzden bugün Toprak Günü önemli bir gün. Çünkü Hazreti Adem'den bugüne anasır erbaanın temel unsuru olan toprak, su, hava, değil mi? Bunları biliyoruz. Topraksız hiçbir şey olmuyor. Az önce müdür bey dedi ya, işte Konya'dan bu tarafa kayıyor iş. Dolayısıyla iyi planlama yapmalıyız değerli müdür bey. Artık Ardahan'ın Tarım ve Hayvancılık Bilimleri Enstitüsü kuruldu ve bu bölgeye bu enstitü sahip çıkmalı. Artık bu kavılca buğdayının, Çetin Bey dedi ya on üç bin yıllık, bu buğdayın bir sahibi var. Bu buğdayın sahibi Ardahan Üniversitesi Tarım ve Hayvancılık Bilimleri Enstitüsü'dür. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ve aynı zamanda bereketli olsun inşallah. Ardahan Üniversitesi olarak Dünya Toprak Günü kapsamında düzenlediğimiz Buğdayın Atası Ardahan Kavılcası etkinlikleri ikide seksen dönümlük uygulama arazisi ile bu sene Ardahan Üniversitesi dokuz tona yakın kavılca üretti. Ardahan Üniversitesi olarak bugün standlarımızda dışarıda göreceksiniz. Standlarımızda kavılca unu, kavılca bulguru, kavılca makarnası, arpa şehriyesi, bir de kavılca kurabiyesi göreceksiniz. Bu çalışmalar hem tarımsal mirasımızın korunmasına hem de bölgesel kalkınmaya hizmet eden güçlü bir model olarak yavaş yavaş büyümektedir. Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar, kavılca üzerine yürüttüğümüz, Ardahan Üniversitesi'nin yürüttüğü bu bilimsel faaliyetleri yükseköğretim alanında örnek bir model olarak değerlendirmiştir. Üniversitemizin yerel üretimi güçlendiren katkılarını takdirle ifade etmiştir. Bu değerlendirme, çalışmalarımızın yüksek öğretim sistemi içerisindeki özgün konumunu ve bilimsel etki kapasitesini pekiştirmektedir. Üniversitemizde kurulan Tarım ve Hayvancılık Bilimleri Enstitüsü, bölgemizin tarımsal ve hayvansal üretim potansiyelini bilimsel temelde güçlendirecektir. Enstitü, araştırma ve inovasyon odaklı bir akademik yapı olarak faaliyet gösterecektir. Yerel tohumların korunması, yeni üretim modellerinin geliştirilmesi ve çiftçilerimizin güncel bilgiyle desteklenmesi enstitümüzün temel çalışma alanları arasındadır. Ve enstitümüz bu sene YÖK'e dokuz yeni bölüm teklif edecektir. iki bin yirmi altı Ocak ayında biz Yükseköğretim Kurulu'na enstitümüzün bu bölgenin kalkınmasına katkı yapacak dokuz alanı dosya olarak hazırladık ve sunacağız.
Enstitümüzün üstlendiği çok yönlü misyon önemli bir parçası da Ardahan'ın potansiyelini göz önünde bulundurarak hayvancılığın gelişmesine de katkı yapmaktır. Üniversitemiz kavılca buğdayına yönelik projelerini önümüzdeki dönemde de genişletmeyi sürdürecektir. Bu çalışmalar hem akademik araştırmalara hem de üreticilerimizin kapasitesini artırmayı hedeflemektedir. Ayrıca özel sektör işbirliğiyle kavılca ürünlerinin markalaşması ve bölgesel kalkınmaya katkı sağlaması da hedeflerimiz arasındadır. Az önce Ticaret Sanayi Odası Başkanımız vurguladı. Bunun ticari bir ürüne dönüşebilmesi için üniversite sanayi işbirliği gerekiyor. Aksi takdirde biz bunu piyasaya sürüp yol alamayız. Dolayısıyla Ardahan'daki tarım ve hayvancılık üzerine çalışan bütün kurumlar üniversitemizde, Tarım İl Müdürlüğü'yle, valiliğimizde ve diğer kuruluşlarla, sahada bu alanda çalışan diğer kuruluşlarla, SERKA'yla tabii ki işbirliği yaparak hep birlikte bölgeye sahip çıkıp üretimi artırmalıyız. Bu anlamlı programın hazırlanmasında emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyoruz. Akademik ve idari personelimize gönülden teşekkür ediyorum.
Mirasını ve yerel üretimin değer, değerini vurgulayan bu anlamlı etkinlikte yer almayı çok arzu etmeme rağmen daha önce belirlenmiş programım nedeniyle ne yazık, ne yazık ki katılamayacağımı üzülerek bildirmek isterim. Etkinliğinizin Ardahan'ın tarımsal potansiyelini görünür kılacağına ve kavılca buğdayına yönelik
Bugün beş Aralık Dünya Toprak Günü vesilesiyle yaşamımızın kaynağı olan toprağın değerini hatırlamak ve onu korumak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sizlere toprağın canlı kısmını olan humustan bahsedeceğim. Evet, sunumum Türkiye'de ve dünyadaki örneklerle, e, fotoğraflarla anlatmaya çalışacağımız, toprağın canlı kısmını anlatmaya çalışacağımız bir sunum olacak. Eğitim Yayın Dairesi olarak humusun su yönetimine ve toprak verimine etkisi, toprak oluşumu, toprak koruma kanunu, nüfus artışı, iklim değişikliği, sulama ve toprağın canlılığı konusundaki e, konularda bir bilgilendirme yapacağım. Humus dediğimiz kısım toprağın canlı kısmı. Aslında topraktaki yaşamın olduğu, canlı e, yaşayan kısmını bahsedeceğim. Bitkisel ve hayvansal artıkların çürümesi ve mikroorganizma gibi atıklarla canlı toprak yapısı oluşmaktadır. İnşaatçılar için toprak kazılıp atılan bir malzeme. Madenciler için toprağın üstü değil altı kıymetlidir. Ama biz ziraatçılar için toprağın içi, yani üstündeki o elli santimetrelik canlı kısım önemli ve üretim kısmıdır. Dolayısıyla bu kısım siz kıymetli üreticilerimizin e, verim aldığı kısım ve bu kısmı hayat boyu canlı tutmamız gerekiyor. Çünkü yaşamın kaynağı.
bir santimetrelik toprağın oluşması için en az bin yıl gerekiyor. bir santimetrelik toprağın oluşması için güneşin, yağmurun fiziksel ve kimyasal etkileri sonucunda bir santimetrelik toprak meydana gelmekte. Ancak bir santimetrelik toprak oluşurken mikroorganizmaların etkisiyle, ayrışmasıyla bizim humuslu dediğimiz üzerinde tarımsal faaliyetler yaptığımız toprak meydana geliyor. İşte biz bir santimetrelik toprak üzerine tarım yapamayız. En az bizim elli santimetrelik bir toprağa ihtiyacımız var ve bu toprak yapısı da on bin yıl içerisinde oluşuyor. Maalesef dünyada ve ülkemizde bu verimli toprak tabakasını yanlış planlamalarla birlikte betonla bir kısmını mühürledik. Ancak bakanlık olarak biz birçok mevzuat çalışmaları toprağın korunması konusunda faaliyetler yaptık. Şimdi toprak üzerine çok büyük baskı var. Hem nüfusun hem de iklimin baskısı var. iki bin ellide on milyara, ülkemizin nüfusu ise yüz milyona gelecek. Kaybolan tarım topraklarının gıda güvenliğinin güvencesi kaybolan tarım topraklarıdır. Bakın Avrupa'da her yıl Berlin büyüklüğünde bir tarım arazisi kaybolmakta. Bu kaybolan tarım arazilerini bizler arazi kullanım planlarıyla beraber, e, arazi kullanım planlarıyla beraber düzenlemeye çalışıyoruz. Çölleşme de iki bin elli yılına kadar tahmin olarak bir milyar insan çölleşme do-, çölleşme sebebiyle başka ülkelere sığınmak zorunda kalacak. İklim göçü uzun vadede dünyayı etkileyen en önemli konulardan birisi.
Bugün Toprak Günü'nde ben Enerji Bakanlığı'nda çalışan bir müdür kardeşiniz olarak size toprağı anlatmaya çalışacağım. Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü Türkiye'nin en büyük lignit üreticisi kurumudur. Yıllık yaklaşık otuz milyon tona yakın lignit kömürü üretmekteyiz ve bunu termik santrallere verip Türkiye'nin enerjisinde büyük bir rol oynamaktayız. Bunun yanında kapattığımız sahalarımızda sürekli ekim ve dikim çalışmalarına devam etmekteyiz. Bugüne kadar yaklaşık yirmi milyona yakın ağaç fidanı dikip buraları ormanlaştırmış bulunmaktayız. Ben de bu kurumda Kömür Türevleri ve Teknolojileri Müdürü olarak ve bir ziraat mühendisi kardeşiniz olarak kurumun çok değerli bu lignit kaynaklarındaki tarım için önemli olan Leonard ham maddesini sahadan bulup bunları projelendirip Cumhurbaşkanlığı'yla beraber bütçelendirip oradan da edindiğimiz bedellerle beraber fabrikalar kurup üretimler gerçekleştiriyorum ve bunların satışını ve pazarlamasını sağlıyorum. Genel olarak yaptığım işler bu şekilde. Şimdi bunu ilerletelim. Evet. Şimdi ben de size önce şunu söylemek istiyorum. Eğer bir çift tarımla uğraşacaksak veya bir iş yapacaksak doğru yapmalıyız. Öncelikle içinde yaşadığımız coğrafyayı çok ama çok iyi tanımamız gerekiyor.
Bizim içinde bulunduğumuz Mezopotamya dediğimiz coğrafya Mezopotamus'tan geliyor. Yani iki nehir arasında kalan bölge Dicle ve Fırat. Dünyada on bin yıldır, on beş bin yıldır yaşamın olduğu bir bölgedeyiz biz şu an arkadaşlar. Ve bu bölgede ilk defa tarımın başlangıcı ve dünyada şu an hala tarımsal üretimde kullanılan sekiz adet üründen e, en büyük ürünün sekiz tanesi bu bölgede evcilleştirilmiştir. Ve ben şu an aslında bir tarihe tanıklık ediyorum. Ben bunu madencilere de anlatıyorum bunu. E, şu an tanıklık ettiğim tarih bu. on üç bin yıllık tarihi olan bu e, buğday çeşidimiz aslında dünyada üretilen ilk buğday çeşitlerinden biridir ve bu bölgede üretilmiştir. Şunun çok büyük kıymetini bilin. Biz on bin yıl önce burada tarım yaparken Avrupa'da hala taş aletler kullanılıyordu arkadaşlar. Böyle bir coğrafyadan gelip dünyaya yön vermiş durumdayız. Bakın sekiz tane bitki ve tahıl ürünü bu bölgede evcilleştirilip dünyaya sunuldu. Ve ben e, çok mutluyum şu an bu e, bir tarihi de burada tanıklık ettiğim için, bu buğday çeşidinde e, öğrendiğim için. Geçelim. Bakın burası Ur şehri. Burası e, Mezopotamya'da bulunan bir şehir ve milattan önce beş bin yılında burada beş bin hektar alanda tarım yapılıyordu. Aynı dönemde dediğim gibi Avrupa'da hala taş aletler kullanılıyordu ve tarımdan haberleri yoktu, demir kullanmıyorlardı bu şehirde. Bu şehirde tarımın başlangıcı atıldı. Şimdi peki on bin yıldır tarım yapılan bir yerden bahsediyoruz. Bu bize ne kazandırmış ve ne kaybettirmiş olabilir? Topraklarımızı iyi tanımamız gerekiyor. Bakın bu harita F A O ve e, Tarım Bakanlığı'nın ortaklaşa yapmış olduğu bir çalışma. Kırmızı bölgeler veya yeşil, mavi bölgeler organik madde miktarlarımızı gösteriyor. Ne yazık ki kırmızı bölgeler Türkiye'nin organik madde haritasını gösteriyor ve düşük olan kısımları gösteriyor. Bir toprakta organik madde en az yüzde üç ile beş arasında olmalı. Bizim topraklarımızın yüzde doksan beşinde organik madde yüzde birin altında arkadaşlar. Bu ne demek? Topraklarımız tamamen bitmiş, yorulmuş ve artık tarım yapamaz duruma gelmiş durumda. Sadece çok şanslısınız ki e, burada ben e, organik madde haritasını göstermek istedim. Gerçekten Türkiye'de ben birçok yerde sunum yapıyorum. Böyle bir harita ben hiçbir zaman hiçbir şehirde görmedim. E, çok şanslıyız. Organik madde seviyelerimiz organik madde kaynakları var ama ülkemize has, özellikle bizim genetik kodlarımızı da içeren Leonardit adlı bir madenimiz var ve bu organik maddenin şu an Türkiye'deki olmazsa olmaz kaynaklarından biridir. Bu Leonard Amerika'da bulunmuştur. Dakota merkezli bir üretim hattı sunulmuş ve sonra dünyaya yayılmıştır. Benim de kurumda yürüttüğüm çalışmalarla beraber şu an Türkiye'de bir Leonard envanteri çıkarıyoruz. Leonardit içeriğinde organik madde, yüksek oranda organik madde ve hümik fülvik asit içerir. Topraklarımız için işte Murat Bey'in de anlattığı humus bu ürünün içerisinde doğal olarak bulunmakta ve toprağın canlılığını arttırmaktadır.
Şu an yaşadığımız sorunlara bakarsak kuraklık, bunun yanında dünyadaki iklim değişiklikleri, yağışlardaki azalma ve aşırı iklim olayları ve bunun yanında tarımsal verimsizlik. Leonardit kullanımıyla şu an dünyanın yaşadığı bütün bu problemleri toprak nezdinde çözüm alabiliyoruz.
Merhabalar herkese. Ee, öncelikle Toprak Gününüz kutlu olsun. Ee, sizinle beraber bugün kutladığım için gerçekten çok mutluyum. Ee, bu organizasyona katkı veren herkese teşekkür ediyorum. Ee, kısaca bahsedecek olursak Ankara'dan geldim. Toprak Gübre ve Su Kaynakları Merkez Araştırma Enstitüsü'nde çalışıyorum. Bitki ve Organik Gübre Laboratuvarı sorumlusuyum. Yani bitkileri ve organik gübreleri analiz ediyoruz. Bir de aynı zamanda e, pek çok projede de araştırmacı olarak çalışma şansı buldum. E, bugün size Ardahan'ın aslında çok şanslı olduğu, ulaşım konusunda çok da sıkıntı çekmeyeceği bir organik materyali anlatmak istiyorum. Ahır gübresi. Şimdi e, tabii bugün Toprak Günü, toprak anlatılmadan olmaz. Evet. Toprak anlatılmadan olmaz. Şimdi gördüğünüz üzere toprak pek çok birleşenin içinde olduğu mükemmel bir varlık aslında. Yani hani derler ya, bastığın toprak, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tabii diyorlar ya. Çok doğru söylüyorlar. İnanılmaz karmaşık ve canlı bir mekanizma aslında toprak. Gördüğünüz üzere üzerinde organizmalar var, su var, hava var. Bizim konuşacağımız, bu işte toplantıda konuştuğumuz organik madde var ki bu aslında toprağın zenginliği diyorum. Gerçekten öyle.
Merhabalar, ismim Nihat Saydan. Ee, sürdürülebilir tarım adında e, çalışma yapmaktayım. Safran ve salep üretiyoruz bölgemizde. Bu yılda ilk defa kavılca buğdayı denemek için burada bulunuyoruz. Teşekkür ediyorum. Bir yıldır ekiyoruz. Şu anda da alanı büyütüyoruz. sekiz bin metrekare üzerine çıkartmanın e, çabası içindeyiz. Bu şekilde çalışmalar
Ardahan'da tarım yapmak nasıl bir şey?
güzel.
Güzel mi?
Evet, Ardahan'da soğuk tabii ki.
Soğuk biraz, değil mi? İklim.
Ama Ardahan'da tarım yapmak güzel.
Ben öğretim görevlisi Kemal Yazıcı, Ardahan Üniversitesi Arıcılık Programı'nda görev yapmaktayım. Balımız Kafkas arısı tarafından yapılmakta. Ardahan ili Kafkas arısının gen merkezi. Kafkas arısı dünyada en uzun dile sahip olan arı ırkı. yedi nokta iki milimetre dil uzunluğuyla en fazla çiçekten faydalanan arı ırkımız. Doğamızda çiçek türümüz zengin, kimyasal kirlilik yok. Bundan dolayıdır ki de balımız kalitelidir. Bizim balımız süzüldüğü zaman normal sıvı halde olur ama zaman içerisinde bu kristalize olabilir, katılaşır, mutlaka katılaşır. Bu balımızı katılaşan, krem haline gelen bu balımızı bu şekilde de tüketebiliriz krem halinde. En iyisi budur. Ama istiyorsak sıcak suyun içerisinde ısıtarak, sıcak suyun içerisine koyarak bunu açtırıp sıvı hale de getirip bu şekilde de tüketebiliriz.
Şimdi bugün Dünya e, Toprak Günü, beş, beş Aralık iki bin yirmi beş. Biz bu Dünya Toprak Günü'nü anlamlandırabilmek için, daha fazla zenginleştirebilmek için Ardahan Üniversitesi olarak bu bölgenin kadim kavılca buğdayını efendim Dünya Toprak Günü ile buluşturup e, toprağın verdiği bitkiyle, ürünle anlamlı olduğunu ifade edebilmek için aynı zamanda Kavılca Günü yaptık. Yani Dünya Toprak Günü Ardahan Üniversitesi'nde Dünya Toprak Günü artı Kavılca Günü. Neden? Kavılca bu bölgenin on bin yıllık bir geçmişi olan buğdayı. Kavılca'nın şu anda iki türü olduğunu söylüyor uzmanlar. Biri Yeni Kafkas, biri de Serhat. Serhat e, efendim türünün daha kırmızı, Yeni Kafkas'ın biraz daha açık renkli, daha iri taneli olduğu. Nitekim bizim üniversitemizde son beş yıldır e, kavılca buğday ekimi yapılmaktadır üniversitemiz alanında. Bu iki bin yirmi beş Eylül ayı ya da Ağustos sezonunda yüz bin metrekare alanda buğday hasadı yapıldı, kavılca hasadı ve biz yedi buçuk tona yakın bir e, tahıl elde ettik. Önümüzdeki yıl şimdi yine farklı alanları sürdük. Yine o kadar yüz dönümlük bir alana yine bahara inşallah kavılca ekip bu bölgede sürekliliği, sürdürülebilirliği, kavılcanın sürekliliğini ve sürdürülebilirliğini üniversite olarak Tarım ve Hayvancılık Bilimleri Enstitüsü olarak sürdürmeye çalışıyoruz. Şu müjdeyi verebilirim artık herkese ki bu bölgede artık kavılcanın bir sahibi var. Bu da Ardahan Üniversitesi Tarım ve Hayvancılık Bilimleri Enstitüsü.